Dün ne yediğini hatırlıyor musun? Ya da az önce girdiğin odada yapacağın şeyi unutarak geri mi çıktın? Bu aralar odaklanmakta birazcık zorlanıyor olabilir misin? Gel birlikte nedenlerine bakalım. Ben yaklaşık 4 yıldır fibromiyalji hastasıyım ve ne yazık ki her sabah yorgun uyanıyorum. Benimki henüz başlangıç seviyesinde olmasına rağmen insanı oldukça zorluyor. Tabii ki benim bu dağınıklığımın, unutkanlığımın ve motivasyonsuzluğumun sebebi fibromiyalji olabilir. Ama bunun pek çok başka sebebi de var. Ne yazık ki zihnimiz sisli olduğunda bir şeylere odaklanmakta çok fazla zorlanırız ve bu zorlanma bir süre sonra bizde bitkinlik haline gelir. Mesela bugün zihnin bulanık mı? Ya da yapılacaklar listene bakarken ne yapacağını unutmuş ya da bir dakika önceki konuşmanı hatırlamıyor olabilir misin? Şimdi brain fog yani zihinsel bulanıklık hakkında konuşacağız seninle. Son zamanlarda kendime sıkça şu soruyu soruyorum. Ya ben neden sürekli bunları unutuyorum ve neden odaklanamıyorum? Acaba motivasyonum mu yok? Sıcaklardan mı böyleyim? Bilmiyorum. Telefonumu alıyorum, bir şeylere bakacak oluyorum ama yok. Zihinsel bulanıklık dediğimiz şey işte tam olarak bu. Yani bir tür görünmeyen sis varmış gibi hissettiriyor beynimizde. Gözle görülmüyor ama hissettirdiği şey biraz olsun gerçek. Bir şey yaparken arka planda sürekli bir uğultu gibi kendini hatırlatıyor. Düşünceler toparlanmıyor, kelimeler ise yerine hiç oturmuyor. Zaman geçiyor ama biz oradan geçemiyoruz. Peki bu neden olur? Tabii ki benim gibi bir rahatsızlığınız varsa nedeni bu olabilir. Ama yoksa yeterince uyumamış olabilirsiniz. Uykuyu her ne kadar küçümsesek de genciz sonra uyuruz diye düşünsek de aslında öyle bir şey yok. Uykunun süresi değil, kalitesi de önemli. Sabaha kadar yatakta dönüp durduğunuzda beyniniz gerçekten dinlenmiş sayılmıyor ve beyin dinlenmeden çalışmaya zorlandığında da oldukça bulanıklaşıyor. Ve tabii ki sadece uykuya suç atamayız. Burada bir başka faktör de etkili olabilir. Gizli düşman şeker. Özellikle şekerli gıdalar, basit karbonhidratlar, yani yeme düzeninin bunlardan olan ağırlığı, yedikten sonra gelen o rehavet, o uyku hali sadece bedeni değil zihni de ağırlaştırıyor. Ve tabii ki ekranlar. Dijital ekranlar bütün gün etrafımızda dönüp dururken zihnimiz sürekli dopamin salgılıyor. Ve bu da bir süre sonra zihne hiç durma fırsatı vermemiş oluyor. Bu biriken gürültü zihinde bir sise dönüşüyor olabilir. Bazen zihinsel bulanıklık aslında ruhumuzun bir yardım çağrısı olabilir. Artık yavaşla, artık dinlen, biraz dur, Beni gör. Yani çığlık çığlığa aslında hareket etmenizi söylüyor. Kendini daha iyi hissettirebilecek şeyler yapmanızdan dem vuruyor. Her şeyi zihniniz hatırlayamaz. Her şeye aynı anda yetişemez. Zihin de beden gibi. Alan istiyor, sessizlik istiyor, dinlenmek istiyor. Bu yüzden birazcık buna uygun şekilde davranmamız lazım ki zihnimizde o yaşadığımız kötü sis olmasın. Peki ne yapacağız diyorsanız birkaç teknik söyleyebilirim size. İlki tabii ki her zaman kullandığımız, yani kullanmaya çalıştığımız nefes teknikleri. Biraz klişe gelebilir ama doğru nefes tekniği zihne evet her şey yolunda demenin farklı bir şeklidir. 4-4-7 olabilir. Farklı bir teknik kullanabilirsiniz. Bunun gibi şeyleri hayatınızda barındırdığınız zaman belki meditasyon, belki yoga, belki başka bir fiziksel aktivite gerçekten bu zihin sisinizi durdurmaya yardımcı olabilir. Ve tabii ki her zaman arkadaşlarıma da önerdiğim bilinçli durma. Peki nedir bilinçli durma? Diyelim çok hızlı yürüdüğünüzü fark ettiniz ama bir yere yetişmeniz gerekmiyor. Kendinizi yavaşlatın. Kendinizi bilinçli bir şekilde durdurun. O zaman daha sakin olduğunuzu hissedeceksiniz. O zaman daha mutlu hissettiğinizi hissedeceksiniz. Biraz rahatlamışlık hissi herkesi memnun edecektir. Ek olarak çok yoğun bir iş mi var? Her şey peş peşe üst üste mi geldi? Kendinize ayırdığınız 2 dakika. Bakın fazlasını söylemiyorum. Herkesin 2 dakika verebilecek bir molası vardır. Yok diyen gerçekten bence bahane ediyordur. Bu 2 dakika sizi o kadar iyi hissettirecek ki sadece beyninize birazcık izin verin ve hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Gün içerisinde çok fazla şey yaşadığımız için ve zihnimiz sürekli bunları algılamak zorunda kaldığı için bir süre sonra inanılmaz bir bilgi kirliliği oluyor. Haftanın içinde sürekli vücudumuzda, zihnimizde stres birikiyor. Bunları hiçbir zaman vücudumuzdan çıkarmadığımızda hem bir süre sonra fiziksel aktivitelerde probleme dönüşüyor hem de zihnimizde büyük bir yavaşlamaya neden oluyor. Tabii ki arkadaşlar belki bilimde bunların adı farklıdır. Fakat stres kaynaklı olan şeylerden bahsediyorum ben. Ne yazık ki stres kaynaklı olan bu beyin sisi sadece kendimize iyi bakmayla geçebilecek bir şey. Ve kendimize ne kadar iyi bakarsak, kendimize iyi bakmaktan kastım sadece sağlıklı beslenmekten bahsetmiyorum. Kendimize şefkat duymak, kendimizi sevmek, kendimize özen göstermek, fikirlerimize, davranışlarımıza, kendimize yıkıcı eleştiriler yapmamaktan bahsediyorum. Aslında insan kendini ne kadar mutlu eder, ne kadar kabullenirse dışarıdan olan etkenler, birikmiş stres, gün içinde yaşadığımız multitaskingler ve çok daha fazlası aslında uçar gider. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki konuşmamıza kadar sevgiyle kalın, kendinizi kucaklayın.